Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Belki de Barboros donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Belki de Barboros donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Belki de Barboros donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor.